Evet güzel kardeşler, geldik dördüncü videomuza. Şimdi peki hocam biz dördüncü videoya geldik. Lan ne ara geldik dördüncü videoya? Kardeşler öyle 50 dakika bir saat uzun uzun videolar yok. Saçma sapan detaylar da yok. Bizim işimiz en kısa yoldan soruyu görüp işaretlemek. Ne kadar fazla zaman kazanırsak o kadar iyi. Türkçe'de çünkü şu anda TYT'de en büyük sıkıntımız zaman kazanmak. O yüzden zamanı en güzel şekilde dil bilgisine kazanıp devam edeceğiz. Dördüncü video. Ne var hocam burada? Sözcükte yapı. Şimdi sözcükte yapıda ilginç bir şekilde sizler de biliyorsunuz ki son yapılan 2022 TYT'de soru gelmedi. Şaka şaka. Tabii ki de geldi. <laughs> Neyi sordular kardeşlerim benim? Hangisi yoktur diye sordular ve direkt eklerden geldiler karşımıza. Çok basit bir soruydu aslında. Yani atıyorum dendan yönelme eki vardır. İşte ki ilgi eki vardır. Yönelme eki vardır. Bulunma eki vardır diye sordular. Sadece dendanı gördüğünde ayrılma, DDA'yı gördüğünde bulunma. Ekler var diyecektin, olmayanı işaretleyecektin. Bu kadar basit bir soru. Peki gelin bakalım yapıda hangi soru kalıpları karşımıza çıkabilir? Hemen elimize kalemlerimizi bir alalım. Bismillah diyelim. Şimdi kardeşlerim adam direkt eklerden geliyor. Bak diyor ki aynı işlevde kullanılan birden fazla ek vardır. Şimdi ekin işlevini sorduysa bizim eklerimiz Türkçe'de ikiye ayrılırdı. Ya çekim eklerimiz var ya da yapım eklerimiz var. Aynı işlevde kullanılan. Başlayalım. Şimdi Hollanda mutfağıyla Doğu'nun lezzetlerini birlikte. Şimdi birden birlik. Ya yapım eki var. Buradaki ama yapım eki değil. O yüzden aynı işlevde birden fazla sözcük yok. Devam. Çiçek sözcüğün kökü. Çiçekten çiçekçi olurken yapım ekimiz var. Çiçekçiden de çiçekçilik olurken yapım eki var. Birden fazla aynı işlevde olan ek kullanıldı. Dursun. Diğerlerine de bakacağız. Liderden liderlik. Burada yapım eki var ama sonrasındaki yapım eki değil. Çekim eki olmaz. Gitti. Çiftlik. Zaten burada bir şey yok. Saatten saatlik derken bir tane yapım eki var. Unutma. Soru kalıbını not al. Önemli olan soru değil bu soru çözüm videomuzda. Önemli olan bunlar değil. Önemli olan soruda ne arayacağız? Aynı işlevde kullanılan diyorsa atıyorum bir sözcükte birden fazla çekim eki var mı? Bir sözcükte birden fazla yapım eki var mı? Önemli olan soruda ne arayacağını bilmek. Seçenekler umurumda bile değil. Bunun notunu al. 2. Devam ediyoruz.
Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerin hangisinde yapım eki isim kökünden isim türetmemiştir? Bizde 4 tane yapım eki var. Ya isimden isim yapacaktı, hatırlayın lütfen. Ya isimden fiil yapacaktı. Ya fiilden isim yapacaktı. Ya da fiilden fiil yapacaktı. Başlayalım. Hatta aşağıdan başlayalım. Eşten eşsiz, sızsiz Türkçe'de olumsuzluk ekidir kurban olduğum. Ama olumsuzluk eki olan sızsiz aynı zamanda isimden isim yapım eki de kabul edilir. O yüzden burada isimden isim türeten ek var. Bak sana bir not verdim. Al notunu. Çıtırdı. Şimdi bunun kökü çıt. Çıt ne kökü kardeşim? Yansıma kök. Aldım. Kardeşlerim, yansıma kök aynı zamanda isim kökü kabul edilir. Notunu al. Yansıma kök aynı zamanda isim köküydü. Notunu al. Çıttan çıtırtı. Yine isimden isme dönüştü, değil mi? Hiç sıkıntı yok. Sanatçı. Sanat isim. Sanattan sanatçı gene isim. Yine var. Türkçenin kökü Türk. Bunu yazım kuralları videosunda da işlemiştik. Türk isim, Türkçe'de isim, yine isimden isim. Ama basınç, hareketsizlik, yüksek basınç. Önce o yüksek şekilde ne yapar? Basar. Ne oldu? Basmak fiil. Basıyor. Sonra neye dönüşüyor? Basınç. Yani fiilden isme dönüşüyor. Cevabımız Adana. Anlaştık mı kardeşler? Alın notunuzu. Devam ediyorum. Diyor ki adam, hangisi söylenemez? Cümleyi vermiş, yukarıya doğru çıkacağız. A. Sesteş kök. Sesteş ne demek biliyor musunuz? Yazılışları aynı, anlamları tamamen farklı. Mesela gül. Çiçek olan gül var, gülmek var. Yazılışı aynı, anlamları farklı. İşte ben buna sesteş diyorum. Çıktık yukarıya. Bakalım sesteş kelime nerede var? Buldum. Bin. Niye? Bu hem sayı anlamına gelir hem de binmek anlamına gelir. Bir şeye binmek. Doğru mu? Dolayısıyla yazılışı aynı, anlamları tamamen farklıysa evet, sesteş kök. Eklendiği isim kökünden yeni bir isim. Yani isimden isim yapım eki olacak. Çık yukarıya. 10.000 metreyi aşan 50'den fazla zirveye ev sahipliği. Sahipten sahiplik. İsimden isim. Ya ama ya dağdan da dağcı. Ya verebildiğin kadar örnek ver. Doğru, isimden isim var. Tamam ama ben burada bir örnek daha vermek istiyorum. Aşmaktan aşan. Buradaki ek. Şöyle bir ekranın şurasını bir temizleyeyim. Size bir not vereceğim burada. Çok güzel bir bilgi olacak bu. Şöyle bir temizleyeyim kardeşler. Bir izin verin bana.
Burada çok güzel bir bilgi vereceğim ben size. Şimdi bak. Aşan sıfat fiil eki değil mi? Anası mezar dikecekmiş. Kardeşlerim, notu şöyle alın. Fiilimsi ekleri tamam ha, isim fiil, ma, ış, mak. Sıfat fiil, an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Zarf fiil, ken, alı, asiye, emadan, ince, ip. Hepsi için geçerli. Fiilimsi ekleri yapım eki kabul edilir Türkçe'de. Fiiller soru çözümünde de söyleyeceğim. Hatta şöyle yazın. İsimden, bak şöyle, fiilden isim, pardon çok özür dilerim. Şuraya bir yanlış yazdım. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Fiilden isim yapım eki kabul edilirler. Notunuzu alın. 3. Hem edat hem bağlaç. İçin her zaman edattır ve her zaman bağlaçtır. Unutma. Şimdi burada bir şey daha. Şimdi sadece D ile E seçeneğim kaldı. Şu ekranı bir temizleyeyim. Şimdi sadece D ve E seçeneğim kaldı. Çok pardon. Geldim bir sonrakine. Heh. Şimdi sadece D ve E seçeneğim kaldı. Ama burada ben size bir bilgi daha verip öyle devam etmek istiyorum. Özellikle şuna dikkat et. İle. İle sözcüğünü Türk Dil Kurumu sitesinde bir kere şöyle paylaştı. Edattır. Bunu gören bazı hocalarımız da, üstadlarımız da YouTube kanallarında ya da kitaplarında ile edattır, bağlaç olma özelliği yoktur diye anlattı. Oysa biz konu anlatırken Türk Dil Kurumu'nun sitesine bakmayız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarına bakarız. İle'nin yerine V gelebiliyorsa bağlaçtır. İle'nin yerine V gelemiyorsa edattır. 2021 yılında Milli Savunma Üniversitesi'nde A seçeneğinde Ay ile Dünya dedi. Ay ve Dünya diyebiliyorum, bağlaç. 2022 Milli Savunma Üniversitesi kurbağa ile kaplumbağa dedi. Araya V gelebiliyordu, yine bağlaç. Yani Türk Dil Kurumu'na bakıp ders anlatan öğretmenlerimize linç etmeye başladılar. Tekrar söylüyorum, linç etmenize gerek yok. İnsanız, hata yapabiliriz. Asıl önemli olan hocalarımıza da tavsiyemdir, MEB kitaplarına bakmaktır. Kural geçerli. İki defa da soru geldi. Açıp bakabilirsiniz. Sınav adlarını da bilerek söylüyorum. Düşsel sözcüğü eylem kökünden türemiştir. Şimdi cümleyi okuyacağız. Okuyalım. Dağcılar ve yürüyüş severler için düşsel bir serüvendir. İyi de bu hayal anlamına gelir. Buradaki düş isimdir, düşsel de isimdir. Yani fiil kökünden türemedi. Sayı sıfatı nerede? Kaç metre? 3000 metre. Hatta biz buna sıfatlarda ne diyeceğiz?
Sıfat soru çözümünde asıl sayı sıfatı diyeceğiz. Ve asıl sayı sıfatında zaten yine 2021 Milli Savunma Üniversitesi'nde ÖSYM sordu. 25 kilometre diyerek bize asıl sayı sıfatında orada da sormuştu. Cevabımız Denizli olacak kardeşlerim. Metindeki numaralanmış sözcüklerin hangisinde kökü yansımadır? Dur! Yansıma kök ne? 1. Patlamak. Kökü ne? Pat. Pat diye bir ses çıktı mı? Çıktı. O zaman bu yansıma. Ama ötüşmek, T harfiyle ötüşmek. Öt, öt, öt. Oğlum kuş öt, öt diye ses çıkarmıyor ki. Bunun kokundan ses çıkmıyor. Kor olmayasıca. Bu yansıma değil. Ya da kişnemek. At kişne kişne diyemiyor. Hayır. Bunun kökü de yansıma değil. Hocam peki ötüşmekle kişnemek ne o zaman? Hayvanın yaptığı davranış. Çıkardığı ses değil. Slogan şu. Sözcüğün kokundan ses çıkacak. Ses yoksa yansıma da yok kardeş. Havlamak, hav, miyavlamak, miyav. Bunlar yansıma. Ama anırmak, anır, anır, anır. Yansıma değil. Hocam ne var? Davut diye bağıran kedi var. Davut! Hocam Allah diye bağıran aslan var. Allah diye. Puh. Bunları mı veriyorsun bana örnek olarak? Umumunu sıkacağım ha. Bu şuruyor. Devam ediyoruz. Ne var? Sinirlenmiş olamam mı? Çılgın şey. Karanlık. Lan burada nerede ses? Sisler. Korku. Ses. Anam. Hocam. Şırıltı. Ho ho. Şırıl şırıl. Su aktığı zaman ne olur? Şemmami şemma. Sırıl sırıl. O zaman ses çıkıyorsa yansıma kardeş. Devam ediyor. Aman anam orgayın. Geldim. Eğlendiriyorum kendimi, olamaz mı? Hangisinde ortak? Abo. Şimdi sesteş kökte ne vardı? Atıyorum yüz. İnsanın yüzü. Sayı olan yüz. Bizde cıbır cıbır yüzmek. Ya da bir şeyin derisini sıyırıp yüzmek. Lan yüz sözcüğünde birçok anlam var. Anlam bağı var mı? Yok. Sözcüğün yazılışı aynı, anlam bağı yoksa sesteş köktür. Ama yazılışı aynı, anlam bağı varsa o zaman ortak köktür ki bunu soran soru bankaları genelde bunu ne diye sorarlar? Özdeş kök ya da bazı soru bankaları bunu kökteş diye sorarlar. Unutma. Başlıyoruz. Yol. Yolmak veya yol. Sesteş. Anlamlar arasında bağ yok. Yük. Yük, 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 yük. Lan Ya yük ya da yüklemek. Daş. La oğlum sesteşi yok. Ortağı yok. Kaç. <laughs> Ya sayı olan kaç ya da kaçmak. Ama gel bakalım barış. Hoppa. Şimdi bak. Şöyle anlatıyorum. Böyle anlatılmıyormuş lan. Dur şunu cebime sokayım. Ne var? Ağzımla konuştuğumu unuttum. Ben biriyle barışıyorum. Değil mi kardeş? Oh! Ben şu an eylem olarak ne yapıyorum? Barışıyorum. Şu an kendi kendime deli gibi buradan şey yapıyorum ya. Barışıyorum. Gülmeyin lan. Barışıyorum. Bu bir eylem. Peki bu eylemin adı ne? Barış. Hem yaptığım eylem hem de o eylemin adı. O zaman buna ne diyeceğim? Ortak kök. Çünkü anlamları arasında ne var? Bağ var. Anladın kardeş. Devam ediyorum. Diğer soru. Video izlerken ananız babanız odada olmasın, büyük ihtimalle sen ne izliyorsun manyak diye soracak. <laughs> Annem babam yokken ders videosu izliyorum. Değerli arkadaşlarım, yapım eki şöyle, çekim eki böyle. Annem odaya gelince şimdi <laughs> ay Allah'ım ya. Hangisinde birden çok yapım eki vardır? Gönder gelsin. Yaymak kök, değil mi? Yaymaktan yayılmak bir. Yayılma, ma, ışmak. Fiilimsi ekidir. Biz fiilimsi eklerine yapım eki dedik mi? Dedik. O zaman 2. Bak sakinim, indim aşağı. Demek ki birli olan seçenek olacak cevap. Gitti, gitti, gitti. Yani senden ricam seçeneklerden eleme yap ki zaman kazanmış olasın. Dön. O zaman 2 ile 3'e bakacağım. Mutfak. Lerler eki ne kardeşim burada? Ya da bunlar devamı çekime geç. Yapım eki yok ki. Gel aşağıya. Yaştan yaşa. Yaşadan yaşam. Yaşamdan yaşamsal. 3 tane var. O zaman cevabımız 1 ve 3 olacak. Bak ekmekten ekim bir tane. Bitmekten bitki bir tane. Niye? Yerde biten şeye biz bitki deriz çünkü. O yüzden kardeşlerim. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük diğerlerinden farklı bir yapım eki almıştır? Farklı bir yapım eki dediğinde neyi soruyordu? İsimden isim mi? İsimden fiil mi? Fiilden isim mi? Yoksa fiilden fiil mi? Bunu soruyor. Çünkü dördü başka, biri başkadır. Başlayalım. Yazmaktan yazı. Fiilden isim almış. Yazıdan yazılı, isimden de isim almış. Tamam. Sarmaktan sarılmak, fiilden fiil. Kurmaktan kurulmak, fiilden fiil. Bir şeyi dürersin değil mi fiil olarak? Dürmekten dürülmek. Çizmekten Çizili isim aldı. Fiilden isim, fiilden fiil, fiilden fiil, fiilden fiil. Hocam burada da fiilden fiil var. Ama bak burada bir de ne var? İsimden isim. Diğerlerinde var mı? Yok. Peki hocam nasıl yani şimdi? Çizmek, çizil. Aa, kız bu çizi değilmiş ya. Bisküvi değilmiş ya. Böyle çözüyorsun değil mi? Çizmekten çizilmek, çizilmekten çizili. Anlatabildim mi kardeşlerim benim? Fiilden fiil, fiilden fiil, fiilden fiil, fiilden fiil. Hepsinde aynı var ama burada isimden isim. Diğerlerinden farklı bir ek var. Hocam o ne zaman fiilden isim olur? Çizmekten çizgi olursa olur. Çizmekten çizilmeye dönüşmüş. Dikkat et, hızlı davranma. Tamam kardeşim benim. Alt çizili sözcük işlevi bakımından ötekilerden farklı bir ek almıştır. Ha, yapım eki mi, çekim eki mi diye bakıyorduk hocam. Onu ayırıyorduk. Hadi başlayalım. Topkapı Sarayı'nda ziyarete açık olmayan bölüm var mı? Şimdi bölümler ne olur? Bölünür. O zaman fiilden isim, yapım eki almış. Böldüğün şeye bölüm bölüm ayırırsın. Devam. Sanatçı ilk öğelerinde daha çok ölüm temasını işledi. Ölmekten ölü, ölüden ölüm. Yani buradaki ım im eki de yine ne anlamına geliyor? Yapım eki. Aynı. Devam ediyoruz. Bir çözüm önerisi. Çözmekten çözüm. Yine sözcük değişti, yapım eki. Yani bunlarla aynı. Bu firma yıkım söküm. Bak yıkmaktan yıkım, söktüğün şey söküm. Yani yine ne? Yapım eki. Ama burada ne var? Benim sözüm. Sözden sözüm. Buradaki ne ekiydi? Hatırlayın kitaplarımızdan. İyelik eki. Aitlik, sahiplik bildiriyor. Sana bir not daha vereyim mi? Şimdi bak burada sözüm diyoruz değil mi? Yanında benim sözcüğü var. Bu bir isim tamlaması. Eğer bu sözcüğü direkt şöyle yazsaydı, sözüm şeklinde yazsaydı ve başında benim sözcüğü olmasaydı, iyelik eki alan bütün sözcükler aynı zamanda tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Yanında bu olmayınca, yanında bu olunca isim tamlaması. Olmayınca tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Mesela ne diyor? Ömrüm, aşkım, kurt bakışlım. Yanında benim sözcüğü var mı? O zaman bunların alay ne? Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Vur geç. Hadi bakalım. Ödüllü soruya geldik. Peki hocam ödüllü soru soracaksınız ya. İki tane var. Başlıyoruz. Bir. Birinci sorum şu. Söylemek sözcüğünün kökü nedir? Hatta üç tane var.
Bana sözcüğünün, yok bunu sormayacağım. Bunu sormayacağım. O kadar da katı davranmam. İki tane soracağım, tamam. Çok uzatmayacağım. Geldim. Lerler ekinin ne olduğunu söyleyin. Ve bana bunun kökünü söyleyin. Evet, iki soru. Yaklaşık 30 saniyeniz var. 1. Bunun kökünü söyleyeceksiniz. 2. Lerler ekinin hangi görevde olduğunu söyleyeceksiniz. Mesela sıkıyorum çoğul eki. Aşağıya yaz. Söylemek sözcüğünün kökü şudur. Lerler ekinin görevi şudur. Yaklaşık 30 saniyeniz var. Dolunca işaret et bana. 3, 2, 1. Başladı. Kopya vereyim mi? Verme. Hoca bakıyor, önüne dön. Sus. Git başımdan. Ders çalışsaydın. Şu ana kadar bu konuları bitirmen lazımdı zaten cahil. Sana ne? Go! Süre bitmiş. Başlıyoruz. Lan söylemek sözcüğünün kökü söz. İsim kökü. Niye? Sözü söylersin çünkü. Çıkız. Gel. Görmek fiil mi? Fiil. Peki fiile ne gelir? Zaman eki gelir. Dili geçmiş zaman. Fiile başka ne gelir? Şahıs eki gelir. Lerlar fiile geldiği zaman şahıs ekidir. Ama tişörtler, gömlekler, öğretmenler derken isme gelirse çoğul ekidir. Apo! Yorumlarda göreceğim bakalım neler yazdığınızı. Kardeşlerim, benden bu kadar. Valla sıkılmayın diye sade, net bir anlatım yapıyorum. Aralarda verebildiğim kadar bilgiler veriyorum ama sizi çok seviyorum. Unutmayın. O üniversite kapılarını biz beraber açacağız. Aynı gemideyiz. Victor Hugo'nun çok sevdiğim bir sözü vardır. Şöyle söyler. Senle ben aynı gemideyiz. Ve insanlar denizde hangi dalgalarla boğuştuğunuza bakmaz. Gemiyi limana yanaştırıp yanaştıramadığınıza bakar. Aynı gemideyiz. Siz kaptansınız, ben de yanınızdaki tayfanızım. Niye biliyor musunuz? Çünkü kaptanlık sizde.
Çünkü kalem sizin elinizde. Ben istediğim kadar anlatayım. Siz kaptan olarak rotanızı belirleyip dümeni doğru tutmazsanız ben hiçbir şey yapamam. Aynı gemideyiz. Eğer dümeni düzgün tutarsanız gemiyi limana beraber yanaştırırız. Söz veriyorum. Konu konu video çekmeye devam edeceğim. Elimden geldiği kadar. AYT Edebiyat da bizi bekliyor. Seviyorum sizi. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Sosyal medyadan mesajlarınızı bekliyorum. Instagram'dan ya da Twitter'dan. Videonun altına da yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.